Bir şey söyleyeceğim. İnternete, teknolojiye bayılıyoruz, doğru. Akla ilk sosyal medya falan geliyor ama aslında insanlar neler neler yapıyor. Mesela bu arkadaş köpeğini kaybetmiş, peşinden gidiyor.
Nasıl gittin oraya kadar ya?
Derken hayatının aşkını buluyor. Film gibi değil mi? Değil.
Merhaba, ben Beren.
Okulun ilk günü hep çok enteresandır. Neyse ki baban sıra arkadaşın. Ben ilk gün ağlamıştım ya. Bakın mesela bu hiç olmadı. Oyun oynuyor gibi değil mi? Kilometrelerce uzaktan hayat kurtarıyor.
Operasyon çok iyi geçti.
Mucize bu ya. Söylemek istediğim internet ve teknoloji insanla çok güzel hikayelere dönüyor.
Vodafone Supernet 4.5G teknolojisi en güzel hikayelerinizde yanınızda.
Bunu öğreneceğim. Şunu yapmayı.